Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi
Melek gibi aldım göllere.
daldım göllere.
Sen düşürdün beni dillere.
Sen düşürdün beni dilden dillere.
Başım alıp gidem gurbet ellere.
Başım alıp gidem gurbet ellere.
Ne sen beni unut ne de ben seni.
Ne sen beni unut ne de ben seni.
Başım alıp gidem gurbet ellere.
Başım alıp.
Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Ah Mahmut amca, Mahmut dedem, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ellerinden öperim.
Allah razı olsun.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim elhamdülillah. Bu yaştan sonra ne diyelim?
Öyle deme. Bu yaştan sonra denmez.
Öyle diyeceğiz. Öyle diyeceğiz.
Öyle denmez. Şimdi Korucuk köyündeyiz.
Şimdi
Çok özür dilerim. Lafını kestim Mahmut dedeciğim. Korucuk köyündeyiz. Çekimler devam ediyor. Bir soluklanayım dedim. Mahmut dedeyi böyle çardağında, çardak mı denir buraya Mahmut dede?
eski deyimle gümele denirdi. Şimdi gümele denirdi.
Gumele mi denirdi?
<laughs>
<laughs> Mahmut dedenin gumelesinde onu böyle otururken gördüm. Bir bardak çay var mı Mahmut dedeciğim dedim. Geldim sohbete. Mahmut dede, ne var ne yok anlatsana ya.
Allah razı olsun.
İki sohbet edelim.
Şimdi köyümüz Korucuk Köyü.
Aha.
Eski haliyle yeni hali arasında türkülerde, şarkılarda da aynen söylendiği gibi kuru ağaçtan başka bir şey kalmadı.
Niye Mahmut dede?
Şöyle eskiden her şeyi kendileri yaparlardı. Her evin ineği vardı, danası vardı, yeşilliği vardı. Baktığın zaman da Korucuk domatesiyle, sebzesiyle söylenirdi. Bizim buraya ayrıca Küçük İstanbul derlerdi.
Hmm.
Küçük İstanbul derlerdi. Şu karşıda gördüğün Deveci Dağı var ya, Deveci Dağı'nın arkasındaki köyler, dağ köyler, böyle akın akın tırpan zamanı tırpanını çeken gelirdi.
Hı hı.
Çapa zamanı çapasını alan gelirdi. Her şeyi insan yapıyordu. Şimdi teknoloji ilerledi.
Ya.
Maalesef ilaç çıktı.
Efendim ot ilacı çıktı, şu bu derken eski böyle işçi çoğunluğu kayboldu. Mesela köyün içerisinde geziyorsun. Benim bildiğim 48 haneydi. Yani 48 tane ev vardı. 48 evin içerisinde her evde hiç yoksa 3, 4, 5 kişi yaşardı. Baba, oğul, dede, efendim torunlar yaşarlardı. Bunlar dışarıdan gelenleri herkes mesela tırpan zamanı 4-5 kişi alırdı, götürürdü. Akşama kadar tırpan sallarlardı onlar, da sevişirlerdi falan. Çapa zamanında çapa şey olurdu. Şimdi kış yaz buraya geliyor. Ya, Allah razı olsun bu Emin kardeşimizden. Dedesi çok, çok, çok çalışkandı dedesi. Burası dedesine aitti. Hiçbir tane ağaç yoktu. Tamamen düzdü. Biz orada sebze ekiyorduk. 1995 yılında emekli olunca gözümü diktim. İlla dedim bir yer ayıracağım. Bahçe yapacağım.
Ha, Sen hep Tokat'ta mıydın Mahmut Dede yoksa?
19 Turhal'daydım. Eskiden şöyle bir şey vardı. Köye kuş bakışı bakıyoruz. Köyün içinde yaşayanlar farkında değiller.
Yine de köylü köyünü bırakmıyor ama.
Burası köylü şöyle kolay kazanayım. Aynen umumi Türkiye'de var ya, umumi olarak kolay kazanmak var ya. Aynı onun gibi ilaç, tarımsal ilaçları kullanıyorlar. Şimdi hazır marketlerde yoğurt satılıyor, süt satılıyor.
Kadınlar çalışmıyor.
Aman kadınla çalışmıyor. Bu kadınla gördüğün kadınlar yani sabah erkenden affedersin hem çocuğunu taşırdı. Şimdi böyle ne bileyim tuhafıma gidiyor yani.
Niye?
Ya hem çapa vuruyorlardı hem böyle karınlarında çocuk taşıyorlardı, çocuk büyütüyorlardı. Evde bir kişi kalıyordu, bir kadın kalıyordu. O yemeği, akşam yemeğini efendim diğer işleri o yapıyordu.
Peki daha iyi değil mi şimdi? Kadınlar dinleniyorlar tabii ki. Hani tabii yoğurt yapsınlar, süt önemli, tarım önemli ama teknolojinin ilerlemesi de aslında bir yandan iyi.
Doğru da çok tembel alışırlar.
Ha.
Tembel alışırlar.
Eski adam çalışkan sever, değil mi?
Çalışkanı sever. Türk.
Seda Sayan diyor ya, ben adamın erken kalkanını severim. Geç kalkan adam sevmem. <laughs> O da Tokatlı ya, o yüzden diyorum.
Bir örnek, evet, bir örnek vereyim. Benim tarlamı biraz ilerisinde Abdullah dayının tarlası vardı.
Hı hı. E,
Kara Sadık dayının tarlası vardı.
e.
Biz çapa vurduğumuz zaman Emine dedesi gelirdi, Kara Sadık dayı derdik. Aferin oğlum böyle.
Tevazu gösterirdi ve çalıştığımızda çok sevinirdi.
Hı hı.
O adam günde 5 defa bu yolu 5 defa yayan gidiyordu. Gelirdi mesela orada efendim böyle kendi haliyle başını eğer o kadar hızlı giderdi ki 80'in üzerindeydi yaşı.
Aa, evet.
Daha benim 10 sene var onun yaşına yetişmem için. 10 senem var.
<laughs> Allah uzun ömürler versin Mahmut dede.
80'in üzerindeydi. En az 5 defa dolanırdı o tarlayı giderdi. Şimdi ne gelen var ne giden yok. Kış yaz biz burada emekli olalı geliyor. Malum çalışırken insan böyle kırı özlüyor. Aşağı yukarı 20 yaşına kadar çiftçilik yaptığımız için hanım da çiftçiydi.
Hı hı.
Çiftçi kızı. Bir şey var bizde böyle bir. Bakıyor ne gelen var ne giden var. Ne bu ilaç olmasa gelse otu olsalar da. Gelse çapa vursalar da tarlalarında. Bir hareketlilik olsaydı.
Ya.
Zile'nin Çay Mahalle deriz. Çay Mahalle, eski mahalle. Bütün salçasını kendileri yaparlardı. Şimdi hazır alıyorlar marketlerden.
Şimdi senin torunun, gelinin, oğlun bunları yapıyor mu?
Hiçbiri bilmiyor. Sadece hanım biliyor.
Ya. Ya.
Sadece hanım biliyor. Mesela torunlar diyoruz ki, oğlum diyor ki aman ağaca çıkmayın.
Niye?
Meyve yani canımız çekiyor.
Aha.
Kiraz oluyor, kuşlar yiyor.
Ah canım.
Herhangi bir meyve oluyor, kuşlar yiyor. Dala çıkamıyoruz yaşlandıkça. Aman siz çıkmayın, çocuklar gelir, toplanır. Çocuklar bir gün zoruna getiriyor mesela torunları.
Hı hı.
Dala çıkıyorlar. Bir defa kendileri yemeye şeyi indirmiyorlar meyveyi. Yine biz topluyoruz, getiriyor. İkramlı da yok.
Ay canım ya.
Ne olacak? Senede 2 defa falan anca geliyorlar.
Doğru.
2 defa anca geliyorlar.
Ne meyvenin tadı var insan yokken.
Evet, evet.
Ne, değil mi?
Hiçbir şeyin tadı yok. Öyle. Dediğim gibi şuradan giden yok ya.
Peki şimdi hayat nasıl?
Hayat eskiden şöyle biri zengin olur, fakir olur.
Mutlu musun onu söyle.
Köyün ağası diyelim.
Hı hı.
Bugün falancadır ağa, ertesi gün birkaç sene sonra o yok olur, başkası bir ağa olur. Şimdi dutluk vardı. Tut ağacı, tut.
Hı hı.
Bugün şu gördüğün arazide ağaç yok. Niye herkes tarlasının kıyısına ağaç dikse? 3 tane diktim, bu dikti köşeye. Eskiden Baharoğlu ağaymış. Özel bahçe yapmış, 4-5 tane dut dikmiş.
Hı hı.
Yok, hafızanın dutları olmuş. Bunu caminin önünde söylerlerdi çocuklar birbirlerine. Kulağım çocuğudum ama duyuyordum.
Hı hı.
Şimdi lütfen yiyin diyorum.
Yiyin, bana danışma, yiyin, diktiğimi yiyin. Yiyin, şimdi yiyen yok ya.
Ah canım.
Şimdi yiyen yok. Yani diyeceğim elin duduna giderlerdi ya. Adam onu neyse helal mi diyor, haram mı diyor bilemiyor. Bir de o orası var yani işin.
<laughs> Doğru. O zaman yoktu.
Ya şurada.
Giderdiniz. Şimdi var, kimse yemiyor.
Evet. Şurada başka bir hacem benim. Vişneleri vardı, acıydı. Burada çoğuna sor bilir. Yani böyle acı acı anlatırlar. Yani acı acı anlatırlar.
Hmm.
O vişnelere kaçak ederlerdi. Şimdi vişneler dökülüyor da vişneler yiyen yok. Tembih ediyorum. Hatta geçen sene üstüne yazı yazdım ki bana lütfen danışmayın, gelen vişne yesin, efendim tut yesin dedi.
Ya böyle sosyal medyada bazen görüyorum bazı amcalar tarlalarının önüne bir tane böyle pankart asmışlar.
Evet.
Gelen istediğini alabilir, helaldir diye.
Evet, evet.
Sen astın mı? Sana da asalım.
Ya gelene tembih ediyorum, yiyin ya, bana hiç danışmayın diyorum.
Canım ya.
Eğer şeyin kenarına dikilmişse, yolun kenarına gelen gelsen yesin diye dikilmiştir.
Hı.
Gelen gezen gözü kalacak burada.
Doğru. Doğru.
Gözü kalıp yiyecek bunu.
Doğru. Şimdi alan da yok.
Zile'de evim vardı. Biri ya dedi demeye unuttum dedi. Buradan bir kadın erik aldı, çocuk ağlıyordu dedi, erik verdi dedi. Ondan sonra ben acı gülümsedim ya. Olur mu? Helali hoş olsun. Madem çocuk ağlıyormuş. Ağlaması bile burada niye erik olsun?
Canım ya.
Yolun kenarında büyümüş ağaç. Ya.
Canım Mahmut dedem ya. Anadolu'nun kıymetli insanları gerçekten. Yani sizlerle tanışmak ne büyük mutluluk ya. Ellerinden öperim Mahmut dedeciğim.
Allah razı olsun.
Öyle güzel şeyler anlatıyorsun ki buradan da aslında hani yeni nesile, gençlere de öğüt oluyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Mahmut dedenin Korucuk'ta bahçelerim var değil mi Mahmut dede?
Evet. Bahçemiz var, evet.
Hangi meyveler yetişiyor?
Her ağaçtan çeşidi var. Bir de yeni yetişen ağaçların ilaç oluyorlarmış. Diyelim ki karadut var.
Ha. Ha ha.
Bir tuhaf, kendim ağaçladım.
<laughs>
Ondan sonra diğer meyveler var.
Bir tuhaf. <laughs>
Bu ticari şeklinde yapıyor. Biz de hobi şeklinde yapıyoruz.
Sen hobi şeklinde yapıyorsun. Mahmut dedenin Tokat Zile'de bu verimli topraklarda yetişen ağaçları var, meyveleri var.
Evet.
Buralara yolu düşen kim varsa Mahmut dede zaten çağrıda bulundu. Ben de buradan tekrar yineleyeyim. Buralardan kim geçiyorsa gelsin, yesin, helali hoş olsun diyor. Mahmut dede bir de senin ağzından duyalım.
Evet.
Şöyle kameralara söyleyebilirsin.
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz büyüklerimizden gördük.
Hı hı.
Her evin, şu gördüğün köyde en az 3 dönüm, 4 dönüm yeşilliği vardı.
Hı hı.
Salı ve cuma günleri diyelim ki domates, artık bu köyün domatesi bambaşkaydı.
Hı hı.
İlaç yok, şu yok, bu yok. Götürdük, yolda çevirirlerdi salça yapmak için.
Hı hı.
Zile'nin ev salçası meşhurdur.
Doğru.
Ondan sonra o kadar kıymetliydi. Hatta büyüklerimizden amcam bir şeyini anlatayım. Allah kanı kanı rahmet etsin.
Amin.
Küçük oğlum yeşillik yeri koyuyormuş. Yeşillik yeri sebze yeridir.
Hı hı.
O da kendi haline göre bize yeter canım.
Hı hı.
Şey var ya, düşüncesiyle yakınına ekmiş.
Evet.
Oğlum oğlum dedi, biz taş kovuğundan çıkmadık dedi.
Ya.
Bizim akrabamız olduğu kadar dışarıda da ahbabımız var dedi.
Ya.
Ekini bozdurur, yeşil sebze yerini bolarttırır dedi. Biz bu şekilde büyüdük yani.
Ya ne güzel.
Evet.
Mahmut dedeciğim buradan evlatlara, yeni gençlere söyle. Ben yetiştiriyorum. Gelin yiyin bari de.
Kendi yiyeceğinizi kendiniz yapın. Kendiniz büyütün. Hani televizyonlarda, radyolarda duyuyorsunuz. Ne yapın yapın, Anadolu'dan toprak alın, bahçe yapın diyorlar.
Doğru.
Bunu keyif için söylemiyorlar.
Doğru.
Böyle hazırda bir sürü ilaç oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Kendiniz yetiştirin, kendiniz yapın. Bir tadına bakın ki nasıl, ne kadar kıymetli oluyor o zaman.
Doğru. Meyveleri yiyin. Besin olarak da önemli.
Besin olarak da söylüyorum. Bir de kendi yetiştirdiğim bambaşka oluyor.
Doğru. Ağaçlar olsa değil mi?
Tabii.
Ağaçlar ekilse, herkes bahçesini ekse, yeşillik ne kadar önemli. Bir ağaç bir insan demek.
Evet. Evet. Sonra tembel alışmasın insanlar.
Doğru.
Bu mesela artık ilaç eskiden yoktu ama şimdi çeşitli ilaçlar alıyoruz. 5-6 böyle çeşit.
Mahmut dede ilaçlara gıcık olmuş.
Gıcık.
Gıcık olmuş.
Şimdi bu ilaçları hazmetmek için çalışmak lazım.
<laughs> Doğru.
Bedenen çalışmak lazım, ter atmak lazım.
Doğru.
Mecburen alıyorsun.
Doğru.
Mecburen alıyorsun. Evde oturmakla, şunla bununla iyi olunmaz.
Canım Mahmut dedem ya.
Evet.
Buradan selam ediyoruz efendim herkese.
Herkese çok çok selam. Allah razı olsun.
Selam olsun. Sağ olun sizden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.